Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir ürün tanıtacağım. Polosmart kablolu kulaklık. PGM 18, PGM 18 daha doğrusu. Oyuncu kulaklığı. BİM'de falan satılıyor. Zaten BİM'den almıştım galiba da. Arkadaşlar şöyle görüntüsü bu. Bir açalım bakalım. Bunu deneyeceğiz. Şu şekilde. Evet. Da şöyle bir çekeyim. Bu şekilde bir bu ne? Özellikleri yazıyor. Evet, ambiyans ışığı var, dış ses izolasyonu var, konforlu yastıklar, hareketli ledli mikrofon falan filan. Şöyle özelliklerini göstereyim. RGB, LED, konforlu kafa bandı, deep bass, dış ses izolasyonu, konforlu yastıklar falan filan. Kulaklık özellikleri. Kulaklık özelliklerini okuyorum şimdi size. Giriş tipi adet 1 adet 3,5 milim. Mikrofon girişi 1 adet 3 milim. Kulaklık girişi aydınlatma için USB girişi. Hoparlör çapı 50 milim. Hoparlör empedans falan filan filan filan. 20 Hz 2000 Hz hoparlör hassasiyeti 116 dB. Artı 3 dB. Kulak kablo uzunluğu 2.2 metre. Yani 2 metre 20 santim falan. Dış ses izolasyonu, yumuşak kulaklık yastığı, her kafa uyum sağlayan konforlu kafa bandı, hareketli mikrofon, mikrofon hassasiyeti 38 dB, mikrofon uzunluğu 12 santim, aydınlatma, RGB falan filan filan bir sürü ıvır zıvır bir şeyler var işte kısacası. Ürün boyutları 211 x 167 x 99 milim, ürün ağırlığı 280 grammış. Yani kısacası kutuda bunlar yazıyor. Dayanıklı örme kablo, RGB aydınlatma açma kapama falan filan. Kumandalı kabloluk. Evet böyle. Burada ne varmış? Bunu bir şöyle bir kenara bırakalım. Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu. İçindekiler falan filan. Bu ne? Bu boş ver. Bu kutusu. Bu da böyle bir kutu işte. Buna koyuyorsunuz falan.
Evet, böyle bir zamazingosu varmış. Ha, bunu nasıl çıkartacağız? Bunu buraya sokmuşlar. Yani şimdi tamam. Nerede bu zamazingo? Oğlum ne değişik şey lan bu. Böyle değişik değişik. Ona girmiş, o ona çıkmış. Evet arkadaşlar, şu an yapıyoruz. Bunu buradan nasıl çıkartacağız diyecektim ki görmemişim. Hop, bu böyle. Oo, iki tane giriş var. Biri mikrofon girişi. Bu mikrofon girişi. Bunda da kulaklık girişi var. Stereo. Şöyle. Şu uçlarda da USB girişi var. Çok fonksiyonlu kısacası. Yani bunları denemek lazım. Nereye nereye nasıl girecek falan filan. Böyle lamba falan var. Ampul var. AKP falan. Ne lan bu sembol, burada değişik şeyler var. Neyse. İşte gördüğünüz gibi kısacası kulaklık böyle. Donanım olarak böyle. Bakalım yazılım olarak iç kısmı nasıl? Sesi nasıl? Sonuç ne olacak? Mikrofon çalışıyor mu? Gayet güzel gözüküyor ama yastıklar falan acayip güzel ha bu arada. Bir takayım kafama. Dur, çekme oğlum orada. Evet arkadaşlar. O 10 numara. Of. Yemin ediyorum. Vallahi süper. Şu an kendimi zor duyuyorum. Dışarıdaki sesi izole ediyor. Yani biliyorum, size bunu gerçek anlamda gösteremesem de, yani kanıtlayamasam da bana inanmak zorundasınız diyemeyeceğim. Ama inanırsanız gerçekten güzel yani. Tavsiye ederim. Yani şu görünümüydü falan filan, işte şu kısmı bak çok özellikle çok güzel, hani deri gibi. Hem de böyle yumuşak. Böyle sert tahriş eden herhangi bir şey yok. Şekil olarak da güzel yani. Ambalaj falan, kutusu. Sadece şu kısmını mesela örnek veriyorum. Kalabalık gelebilir size. Yani pili falan mı yok acaba? Bunu bir şey yapmak lazım ya. Ne bu? Bir yere soksak. Neyse, bunu zaten bir yere bilgisayara falan takıp tekrar deneyeceğiz de. Işıklarına falan da bakacağız ayrıntılı bir şekilde. Görünüm olarak güzel, rahatlık olarak acayip güzel. Hani diğer şeyler gibi mesela JBL'in kulaklıkları gibi sadece plastik değil burası ya da sert bir şeyden yapılmamış. Hem bu var, çok acayip rahat ettiriyor. Şu iç yastıklar mesela acayip güzel. Yani o konuda tavsiye edebilirim. Mesela iç kılıfı falan da çok güzel. Mikrofon da çok güzel yani. İstediğiniz çok fonksiyonlu, istediğiniz yere. Ve ucunda da galiba lamba var, aynen mavi ledli. <clears throat> Bunları sonra göreceğiz de. Yani dış olarak böyle arkadaşlar kısacası yani görüntüsüydü falan filan. Hani iç sesine falan bakmadan yani gayet güzel bir şeye benziyor. Şimdi sesine bakacağız. Asıl işlevi olan kulaklığın sesini de denediğimiz zaman olursa yani ciddi anlamda verdiğimiz paraya değen bir zımbırtı olmuş olacak, malzeme olacak. Şimdi burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, kulaklığın sesini falan inceledim. Gayet güzel, alınabilir yani. Ses kaydı falan da güzel. Ya öyle aşırı bir ses kaydı beklemeyin zaten. Ses kaydı için alınmadı bu kulaklık. Yani amacı da zaten o değil. Oyuncu kulaklığı biliyorsunuz. Ses kaydından ziyade mikrofon, ses kaydı, mikrofondan ses iletmek, sesi almak. Onun haricinde yani öyle profesyonel bir ses kaydı, yani müzik falan filan öyle değil. Ama dediğim gibi sesi gayet güzel. Yani müzik dinlemek için tavsiye edilebilir mi? Tavsiye eder miyim? Yani pek diyemem. Yani müzik dinlemek için sırf, yani müzik için çok daha iyi kulaklıklar var. Daha iyisini bulabilirsiniz. Tabii fiyat performans ürünü bu aynı zamanda. Müzik dinleme, yani dinlemek için de alınabilir bir kulaklık, yani onu söyleyeyim. Yani gayet güzel ses veriyor. Öyle cızırtı falan filan yok. Ha, ileride mesela tek gördüğüm sıkıntısı ne? Şu kablo kısmı. Kablolu zaten, kablolunun her zamanki kablolu cihazlar her zaman kablosundan dolayı sıkıntı yaratabilir. Bu her zaman olasılık yani. Şimdi ışığını açalım. Bir ışığına bakalım. Şimdi gördüğünüz direkt şurada mikrofondan mavi ışık çıktı. Şeyde kutusunda görüldüğü gibi. Diğer kısımlarına bakalım. Şimdi ışığı kapatayım. Bir de öyle bakalım. Evet, renk değiştiren ışıklar. Evet, gayet hoş, gayet güzel duruyor. Şöyle. Kapatalım. Buradan açıyoruz. Buradan kapatıyoruz. Mikrofon tuşu var yine aynı şekilde. Mikrofonu buradan açıyoruz. Kapatıyoruz. Kafamıza göre nasıl isterseniz. Ses açma tuşu var. Burada. Bunu büyütüp küçültebiliyoruz istediğimiz gibi. Yani alınabilir arkadaşlar. Fiyat performans ürünü. Yani ondan hariç mesela aparatlarını zaten söylemiştim. Şöyle çift. Bunlar zaten söylemiştik. Göstermiştim galiba. Bir kısmı kulaklıktı. Şu kısım kulaklık. Mesela şu kısım ses kaydı. Mikrofon için daha doğrusu. Bu şekilde. Fiyat performans ürünü arkadaşlar. Sizin bileceğiniz bir iş. Yani alınabilir. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bom.